Hayvanlar. Kitabımızın sayfaları açılıyor. Akrep, akrep. Arı, arı. Ahtapot, ahtapot. Aslan, aslan. Ayı, ayı. Balık, balık. Baykuş, baykuş. Ceylan, ceylan. Çekirge, çekirge. Deve, deve. Domuz, domuz. Eşek, ai, ai. Eşek. Fare, fare. Fil, fil. Güvercin, güvercin. Goril, goril. Kara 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 kara. Sen daha güzel yaparsın bunun taklidini. Hindi, hindi.
Ürü. Bu videoda da bazen sesini <laughs> duyuyorsun değil mi alttan? Çünkü benim yaşadığım yerde çok fazla var bundan. Horoz. Horoz. Mö. İnek. İnek. Kanguru. Kanguru. Miau. Miau. Kedi. Kedi. Karınca. Karınca. Me. Keçi. Keçi. Hop hop hop. Köpek. Köpek. Kelebek. Kelebek. Frak, frak. Kurbağa. Kurbağa. Leylek. Leylek. Maymun. Maymun. Vak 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 vak. Vak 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 vak. Vak vak. Ördek. Ördek. Örümcek. Örümcek. Papağan. Papağan. Penguen. Penguen. Cik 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 cik. Serçe. Serçe. Sincap. Sincap.
Sinek. Sinek. Tavşan. Tavşan. Gıt gıt gıdak. Tavuk. Tavuk. Tırtıl. Tırtıl. Tilki. Tilki. Timsah. Ham. Timsah. Uğur böceği. Uğur böceği. Yılan. Yılan. Yarasa. Yarasa. Yengeç. Yengeç. Zebra. Zebra. Zürafa. Zürafa.